Bugün sizlerle birlikte Eto, Cruyff ve Eric Cantona paketini açmak için sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paket böyle. Böyle bir paket. Kimler varmış yan oyuncular olarak? Çok gerekli değiller. Tamam. Gördüğünüz gibi ana hedefimiz Eto, sonra Cruyff, en sonda şey işte gelirse Cantona. Kadro böyle en son videoda. O videoları paylaşamadım ama arkadaşlar bir ara paylaşacağım onları. Gördüğünüz gibi kadromuz öyle, kadroşumuz böyle. 33-34 oluyor Rafa olduğu için birazdan çıkaracağız onları. Süper Lig kadromuzda var çünkü. Süper Lig kadrosuyla da maçlar yapıyorum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ilk olarak onumuzla başlayalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Onu da. Haydi. Gelmedi. Sonraki toplara bakalım. Haydi. Çık şuradan. Çıktık. Girdik. Bir onu daha çaktık. Haydi bismillah. Maalesef gelmedi. Şimdi teklimizi açalım. Evet arkadaşlar. Teklimizi açıyoruz. Hemen gelsin ya. Gelmedi. Arkadaşlar inşallah gelir Eto ve Cruyff. Cantona gelse güzel olur. Gelmese sıkıntı yok. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi. Girdik. Baktık böyle. Buna baktık. Böyle yaptık. Buna baktık. Böyle yaptık. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Gel. Haydi durma işareti oldu. Gelmedi maalesef. Arkadaşlar daha fazla şey yapmak istemiyorum. Gelsin. Lütfen. Rica ediyorum. Ve açtık. Hadi bakalım. Ya fake attı bize arkadaşlar. Var ya bir an öyle beyaz yandı geliyor sandım. Fake atmış oyun bize. Açıyorum bir onumu daha. 108 top kalıyor. Bunu da gelsin. Gelir bunda. Hadi. Bismillah. İçi yandı. İçi yandı. Lütfen gel. Haydi bakalım lazerler. Gelmedi. Maalesef gelmedi. Angel Correa geldi. Hocam yapma. Yanarız. Bismillah. Açtık. Gel ama ya. Haydi. İkisi birden yapalım. İkisi birden. Eto, Cruyff. Haydi bismillah. İnşallah gelir.
Hocam. Dön. Lütfen dön. Bakayım lazer var mı? Lazer var. Döner mi? Dönmez. Üf. Eto Cruyff ikisi birden. Lütfen. Teklerimizi açıyoruz. Lütfen ikisi birden. Hocam. Lütfen ikisi birden. Hadi. Hadi bismillah. Lütfen ya. Gelir mi? Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen gel. Lütfen ikisi birden. Haydi. O bir tane geldi. Eto gelsin. Lütfen Eto gelsin. Allah'ım inşallah Eto'dur. İnşallah Eto'dur. İnşallah Eto'dur. İnşallah Eto'dur. Cruyff. Cruyff geldi. Cruyff geldi. Keşke Eto da gelseydi. Keşke Eto da gelseydi. Ama inşallah dur. Bir saniye arkadaşlar. Bakacağım şimdi dur. Cruyff geldi bakalım. Haydi Cruyff'ümüz geldi. Cruyff'ümüz geldi arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ben bir geliyorum. Şimdi geliyoruz. 3 tane hakkımız var. İnşallah bunda Eto çıkar. Cantona da çıkarsa çok değişik olur. Arkadaşlar gelirse çok iyi olur Eto. Bundan sonra belki açabilirim ama zor gözüküyor. İnşallah açarız. Bismillah. Gelsin daha açmayalım. Bismillah. Yandı da of. En iyi renkliyi verdi ama. Daha vermez ki. İnşallah verir. Gelir gelir. Haydi gelir ya. Son topumuz. Haydi. Haydi. Haydi hocam istiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi. Haydi. O zaman arkadaşlar şimdi Cruyff'umuzu basalım. Ben video birazdan şey yapınca durduracağım arkadaşlar. Dur hemen şurada. Nerede? Cruyff'umuzu koruyalım. Bu da paketin normalde seviye olarak en iyisi arkadaşlar. Şunları silelim. Burayı silmeyelim de zaten koruduk. Ante Rebic. Beşiktaş'ın eski futbolcusu. Evet arkadaşlar. Şu boş oyuncuları silelim hemen. Bu arada boş oyuncu çıkmış ha. Ha tamam. Debası da sil. Dur şunları silme. Tamam.
20 tane jeton. Hoppa, tamam. O zaman şimdi Rafa Silva yerine Rafa Silva, maalesef Rafa Silva yerine sırala alınma sırası en son Cruyff. Lan alamadık. Rafa Silva yerine aldık ve oyuncu rolleri ofans orta saha. Seviye antrenmanı yaptık. Otomatik seçim ve kadromuz 3239 oldu. 6 arttı. 6. Çok iyi. Aşırı iyi. Arkadaşlar diğerleri de gelirse çok iyi olacak. Gördüğünüz gibi Johan Cruyff. Özellikleri böyle. Geriye gelen forvet ama ofansif orta sahada güzel işi var. 93, 91, 91, alçaktan pası 82, bitirici 92, pas 92, duran topu 86, hız 92, 98, orta saha bayağı hızlı. Ters ayağı çok güzel. Cruyff orada. Ters ayak hangisinin daha iyi? Çok yüksek mi? Bakalım arkadaşlar Nedved'e çok yüksek düzenli olarak. O yüzden Nedved'i oraya koyuyoruz. Şey bir bakayım. Maçtaki rollere. Kısa frikikçi Cruyff'un nasılmış? 91 bir deneriz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum. Eğer şeyse arkadaşlar birazdan geleceğim. Kendinize iyi bakın. Birazdan geliyorum. Yeniden geldim. En son biliyorsunuz kadroyu Cruyff'u katmıştık. Ve açılımlara devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çıkarırız Eto'yu. Bir tane tekliği basıyorum. Eto şimdi çıkarıyor. Haydi erkenden gelsin. O zaman hemen onluğumuzu çakalım o zaman. Haydi. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam. İçinde belki bir değişiklik. Hadi. Lazerler var ve tırt. Maalesef tırt geldi. Nicolas Pepe mi? Trabzon'daydı. Vay be. Bismillah. Haydi. Hocam. Haydi. Lütfen gelir misin? Haydi hocam.
Bismillah. Gel ya, gelmedi. İkisini birden çıkarmak çok istiyoruz. Zaten Eto'yu çıkarsak bırakacağız. Cantona çok o kadar şey değil. Haydi. Gel anlaş. Haydi. Ya öyle de olmaz ki ya. <clears throat> Arkadaşlar son onumuza giriyoruz. Haydi gel yani. Ya fakat de sıfırlamayalım. Ne Rafa Silva gibi. O videoyu paylaşamadım maalesef arkadaşlar. Eski video olduğu için de paylaşmaya çok şey demiyorum. Gel bitirelim. Gel Eto gel be. İkisi birden. Olur mu? Bismillahirrahmanirrahim. Haydi. Haydi. Gelmedi ya. Bir an geldi sandım da. Arkadaşlar o zaman ben geliyorum. Ve Eto'yu bu sefer çıkarıyoruz inşallah. Gördüğünüz gibi hepsi bitti neredeyse. Yani en kötüyü yine çıkardık. Her zamanki klasiğimiz arkadaşlar. Her top açılımında en kötüyü çıkarırız. Cantona ile Eto kaldı. Bunları da çıkarırsak çok güzel olur. Bir onluyla mı başlasam hemen? O zaman bir tekliyle başlayalım. Sonra onumuzu çakalım. Haydi. Hocam dondu ve verdi mi? Vermedi be. Hocam yapma. Yine en kötülerden birini verdi. Evet. O zaman açtık. Haydi bismillah. Ver bize Eto'yu, gidelim. Hocam yapma. Hadi ya. Gel artık. Gel artık. Hadi gel artık. Açtım. İki tane daha tekli açıp onlumuzu vuruyoruz, son onlumuzu. İnşallah Eto gelir. Hocam artık Eto'yu istiyoruz be. Eto. Gel Eto. Bismillahirrahmanirrahim. Son onlumuz. Haydi. Eto. Haydi bismillah. İkisi birden gelse çok güzel ama Eto ilk hedefimiz Eto. Eto geldi.
Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcasına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği?
Geldi. Hadi Eto. Lütfen Eto. Eto'yu ver. Eto'yu ver.
Eto işte bu. Eto geldi be. Eto geldi. Eto geldi be. Oyunun en iyi forveti. Samuel Eto. İşte bu. Samuel Eto geldi. Samuel Eto. Arkadaşlar Eto'muzu çıkardık sonunda ya. Neredeyse son topa verdi. Hocam bu nasıl bir şeydir ya? 23 top kala verdi Eto'yu ya. Ayıp ya. Konami ayıp ya. Baksana şuralara. Bomboş buralar. Hepsini çıkarmışız arkadaşlar. Eto geldi. Cantona'yı çıkartamadık ama olsun. Olsundu. Haydi bakalım. Bayağı bir oyuncumuz da var buralarda. Eto'yu o zaman. Dur. Kimin yerine? Şurada Sana yerine alalım. Eto'muzu aldık. Simen yerine. Seviye antrenmanı. Dur. Otomatik bastık. Bayağı bir de DP'm varmış benim. 105 oldu Eto'muz. 3243 oldu. 44 olacağız ama güçlendirisine çıkartabilir miyiz golcü içgüdüsü? Sadece çıkartan golcüyü. Gol kurtarma geldi ya. Neyse sıkıntı yok. Eto'o'nun bir özel basım vardı. Öyle şey oluyordu. Pasına vermemiş. Şimdiden alalım. Bir de kıvraklıktan alıp pasa. Tamam. Böyle veriyoruz ama şey, buna güçlendirsin başımıza 106 oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Samuel Eto'o. Özellikleri de böyle arkadaşlar. Gol güçlüsü basacağız zaten. Eto'ya 97. Hızı bayağı iyi. Çift vuruşu, her şey var. Displacesi falan. Arkadaşlar bence çok güzel bir video oldu. Kolektifimiz 3243'e yükseldi. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kendinizi arkadaşlar yanlış konuştum. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.